Full Enerji'ye hoş geldiniz. Galatasaray'ı konuşuyoruz. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Tabii gözler şu anda seçimlere çevrilmiş durumda. Başkan adaylarından tamamı Mehmet Cengiz hariç Fatih Terim'le yola devam etme kararı aldılar. Mehmet Cengiz çalışmayı istemiyor Fatih Terim'de. Fatih Terim de onunla çalışmayı istemiyor. Yani değişen bir şey yok bu durumda. Peki seçimler tamamlanacak ve gözler transfere çevrilecek. Kimler hedefte? Transfer gündeminde olan futbolcular kim? Evet, Galatasaray'ın dirsek temasında olduğu oyuncuları videomuzda bulabilirsiniz. Bu arada videomuza geçmeden önce ufak bir şey rica ediyoruz sizden. Gördüğünüz üzere. İşte bunu yaparsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. İyi seyirler. Galatasaray, Belhanda ve Gedson Fernandes'in vedası sonrasında oluşan boşluk için transferde ilk hamlesini Brezilyalı yıldız Felipe Anderson'la yapmak istiyor. 3 sene önce 38 milyon euro bonservis karşılığında West Ham'a transfer olan Anderson, İngiltere'de beklenen patlamayı yapamadı. Geride kalan sezonu Porto'da kiralık olarak geçiren Brezilyalı hücum oyuncusu Portekiz'de de umduğunu bulamadı. West Ham'ın bir yıl daha sözleşmesi kalan Felipe Anderson'u düşünmediği bilgisini alan Galatasaray bu transfer için nabız yoklamaya başladı. 28 yaşındaki futbolcunun West Ham'la sözleşmesini bir yıl uzatıp zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama formülleri üzerinde çalışılıyor. Hücumun iki kanadında da oynayan Anderson 10 numara olarak da forma giyebiliyor. Brezilyalı yetenek geçen sezon Porto'da 5 lig maçında gol ve asist üretemedi. Kupadaysa bir asistlik performans sergiledi. Anderson'un kariyerindeki düşüşü fırsata çevirmek isteyen Cimbom, yıldız oyuncunun Türkiye'de Raşit Ghezzal etkisi göstereceğine inanıyor. Galatasaray, Boca Juniors'la sözleşmesi biten 22 yaşındaki Arjantinli oyuncu Nicolas Capaldo'yu listesine aldı. Önümüzdeki yıl itibariyle kariyerini Avrupa'da sürdürmek istiyor oyuncu ve bu yönde gelen teklifleri değerlendirmeye başladı. Galatasaray'ın önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olması ve oyuncunun da bu arenada kendisini ispatlama düşüncesinde olması bu transferi her iki taraf açısından da mümkün kılmakta. Scout ekibinin bulduğu bir oyuncu bu. Seçimlerden sonra Nicolas Capaldo ile girişimlerin sıklaştırılacağı düşünülmekte. Galatasaray yeni sezon öncesi ilk transfer teklifini Fransız golcü Valère Germain'e yaptı. Fransız ekibi Marsilya ile sözleşmesini uzatmayan ve serbest kalacak olan Germain'e birçok kulüp ilgi göstermekte. Falcao'dan umudunu kesen ve Mustafa Muhammed'i alternatifsiz bırakmak istemeyen Galatasaray'ın oyuncuyla yaptığı görüşmelerde epey bir yol kat ettiği söyleniyor. Fransız oyuncu bu sezon 32 maçta 3 gol 1 asistlik performans sergiledi. Yeni sezon hazırlıklarına tam gaz devam eden Galatasaray transfer temaslarını sıklaştırdı. Öte yandan birçok menajer de sarı kırmızıların kapısını çalmaya devam ediyor. Önerilen oyunculardan biri de Gaston Ramirez. İtalya'dan La Repubblica gazetesinin haberi bu. Sampdoria ile sözleşmesi sona eren ve ayrılmaya hazırlanan Gaston Ramirez'in menajerinin Galatasaray'la görüştüğü söyleniyor haberde. Ancak hoca ve yönetim belirsizliği sebebiyle 30 yaşındaki Uruguaylı 10 numaradan görüşmek için süre istendiği de vurgulanıyor.
Galatasaray Inter'in yıldız oyuncusu Ashley Young için harekete geçti. Evet, İngiltere'den Football Direct News'un haberine göre Galatasaray Inter'le sözleşmesi ay sonunda bitecek olan İngiliz oyuncunun peşine düştü. Haberde Galatasaray'ın sezon sonunda takımdan ayrılması beklenen Ashley Young için ilk girişimini yaptığı ve oyuncunun kararını beklediği iddia edildi. 35 yaşındaki kanat oyuncusu takımında sürekli oynayamadığı gerekçesiyle Haziran'ın 11'inde başlayacak olan Euro 2020'de İngiltere kadrosunda yer almayabilir. Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen gerçekten de transfer edilecek mi Ashley Young? Bunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Real Madrid'in yıldız sol beki Marcelo'yu kadrosuna katmayı planlıyor. İspanyol basını Real Madrid'de forma şansı bulamadığı için mutsuz olan Brezilyalı futbolcunun Galatasaray'a bedelsiz olarak gelebileceğini yazdı. Real Madrid'in Getafe'yi 2-0 yendiği 9 Şubat'tan beri forma giyemeyen Marcelo'nun sürekli yedek kaldığı için Real Madrid'den gitmek istediği öğrenildi. Öte yandan Real Madrid'le bir yıllık daha sözleşmesi olmasına rağmen Galatasaray'la anlaşılması durumunda Brezilyalı yıldızın bonservisini bedelsiz alarak imza atabileceği vurgulandı. Fluminense'den 2007 yılında Real Madrid'e transfer olan Marcelo İspanya'da 519 maça çıktı, 38 gol atıp 101'de asist yaptı. Sarı Kırmızılar'da scout ekipleri yaptığı araştırmalar sonucu gelecek sezon için önemli isimlerin raporlarını hazırlamaya devam ediyor. Aktarılan bilgilere göre Cimbom'un 7 hedefi Roberto Insigne. Serie A takımlarından Benevento'da forma giyen tecrübeli oyuncunun oldukça iyi bir sezon geçirdiği ve oyun tarzının da Feghouli'ye benzediği söyleniyor. 29 yaşındaki oyuncunun sol ayaklı olduğu ve istendiğinde 10 numara olarak da kullanılabileceği hazırlanan rapora eklendi. Transferin netlik kazanması için seçimler bekleniyor. Spor Toto Süper Lig'i ikinci sırada tamamlayan Galatasaray'da transfer çalışmaları başladı. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen Sarı Kırmızılar sözleşmesi biten isimlerin yerini doldurmak için yoğun bir mesai harcamakta. Cimbom'da gündeme sezonu Fulham'da tamamlayan Lemina geldi. Evet, sezonu Fulham'da kiralık olarak geçiren ve Southampton'a geri dönen Lemina menajeri tarafından Galatasaray'a önerildi. Mario Lemina'nın yeniden sarı kırmızılı formayı giymeyi çok istediği söyleniyor. Lemina'nın bonservisini elinde bulunduran Southampton'ın bir yıl sözleşmesi kalan 27 yaşındaki futbolcuyu uygun bir rakama bırakabileceği belirtiliyor. Bu rakamın 4-5 milyon euro civarında olduğu konuşulmakta. Galatasaray'ın bonservisi Juventus'ta olan ve Bayern Münih'te kiralık olarak forma giyen Douglas Costa'nın peşinde olduğu iddia edildi. Bu arada hatırlatmış olalım, Douglas Costa sık sık Türkiye'de tatil yapmakta. Güney Amerika'da yayın yapan Minha Torkida'nın haberine göre Galatasaray yıldız futbolcuya ilgi duyan 4 kulüpten biri konumunda. Galatasaray dışında Brezilya'dan Grêmio, İspanya'dan Atletico Madrid ve İngiltere'den Wolverhampton transferde ilgisi olan diğer takımlar. 4 kulübün kadrosuna katmayı amaçladığı Douglas Costa Juventus'ta yıllık 6 milyon euro kazanıyor. Galatasaray'ın transferde ilk etapta kiralama seçeneğini masaya yatırdığı söylenmekte.
Galatasaray'ın transfer gündemine sadece Türkiye'den değil Avrupa basınından da oldukça yoğun bir ilgi bulunmakta. Sıradaki haberi de Yunan medyası paylaşmış. Haberde yer alan bilgilere göre bu sezon Premier Lig'de istenen başarıyı sergileyemeyen Liverpool toplamda 15 isimle yollarını ayıracak ve kadrosunda revizyona gidecek. Bununla beraber teknik direktör Klopp'un ayrılacaklar listesine Yunan oyuncu Tsimikas'ı da ekledi ve Galatasaray'ın kısa süre içerisinde transfer için Liverpool'un kapısını çalacağı kaydediliyor. Yunanistan milli takımında da görev alan Kostas Tsimikas geçtiğimiz yaz Liverpool'a 13 milyon euro bedelle transfer olmuş, sonrasında ise istenen performansı sergileyememiş ve gözden düşmüştü. Galatasaray şimdiden sezon sonu transferleri için görüşmelere başlamış durumda. Bu oyunculardan biri de Meksika'da forma giyen Yairo Moreno. Evet, Galatasaraylı scoutlar Leon'da forma giyen Yairo Moreno'yu takip etmeye başladı. Sezon sonunda serbest kalacak olan 25 yaşındaki Kolombiyalı sol bek 76 maçta attığı 8 gol ve yaptığı 5 asiste dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılar bu oyuncuya geleceğe yatırım gözüyle bakarken bonservis ödenmeyecek olmasını da olumlu karşılamakta. Moreno maçlarda skor katkısıyla dikkat çekiyor. Ülkesinde Independiente Medellin'deki formasıyla dikkat çeken Moreno burada 25 maçta 7 gol ve 3 asistlik bir performans sergileyip 2018-2019 sezonunda 2 milyon 120 bin euroya Meksika'nın Leon takımına transfer oldu ve burada çıktığı 76 maçta 8 gol atıp 5 de asist üretti. Ve sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandıracak bir haber şöyle ki Galatasaray'ın bu sezon Liverpool'dan ayrılacağını duyuran Hollandalı oyuncu Georginio Wijnaldum'la temasa geçtiği söyleniyor. 30 yaşındaki yıldız sadece kanatlarda değil 10 numara pozisyonunda da forma giyebilmekte. Wijnaldum'un maaş beklentisi karşılandığı takdirde transferin imkansız statüsünden çıkabileceğini söyleyebiliriz. Galatasaray Şampiyonlar Ligi biletini aldığı takdirde bu oyuncuyla görüşmeleri sıklaştıracağı da kulağımıza gelen haberler arasında. Tabi zor bir transfer olduğunu da kabul etmemiz lazım. Zira İngiltere'den Sunday Times oyuncunun Barcelona ile bir ön sözleşme imzaladığını duyurmuş durumda. Bunun bir aslı var mı? Oyuncunun İstanbul'a yolu düşer mi? Şu an için bilemiyoruz. Transferin netlik kazanması için Haziran sonunu beklememiz gerekmekte. Evet, videomuzun sonuna geldik. Galatasaray'ın transfer gündeminde kimler var kimler yok bunlara göz attık. Yazılı ve görsel medyada hemen hemen her gün bir oyuncunun ismi Galatasaray'la anılmakta. Umarız önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a level atlatacak oyuncular kadroya katılır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.